Terazi burcunun mitolojik kökeni, Antik Yunan'da adaletin ve ilahi düzenin tanrıçası olan Astraea'nın dokunaklı hikayesine dayanır. Efsaneye göre Astraea, baş tanrı Zeus ile bilgelik ve adalet tanrıçası Themis'in kızıydı. İnsanlığın altın çağı olarak bilinen ilk ve en masum döneminde, Astraea tanrılar ve insanlar arasında uyum içinde yaşardı. Bu çağda insanlar arasında kötülük, yalan ve haksızlık bilinmezdi. Astraea, elinde taşıdığı ve iyilikle kötülüğü, doğruyla yanlışı tartan meşhur terazisiyle insanlar arasında adaleti gözetirdi. Ancak zamanla insanlık yozlaşmaya başladı. Gümüş çağ ve ardından gelen Tunç çağ ile birlikte insanlar hırslarına, açgözlülüklerine ve şiddete yenik düştüler. Savaşlar, cinayetler ve her türlü kötülük yeryüzüne yayıldı. Bu duruma şahit olan diğer tanrılar birer birer yeryüzünü terk edip Olimpos'a çekildiler. İnsanlığa olan inancını ve sevgisini son ana kadar korumaya çalışan Astraea, yeryüzünde kalan son ölümsüz oldu. Ancak kötülüğün artarak devam etmesi ve adaletin ayaklar altına alınması karşısında o da daha fazla dayanamadı. İnsanlığın bu yozlaşmış halinden duyduğu derin üzüntüyle yeryüzünü terk ederek gökyüzüne yükseldi. İnsanlığa olan inancını ve sevgisini son ana kadar korumaya çalışan Astraea, yeryüzünde kalan son ölümsüz oldu. Ancak kötülüğün artarak devam etmesi ve adaletin ayaklar altına alınması karşısında o da daha fazla dayanamadı. İnsanlığın bu yozlaşmış halinden duyduğu derin üzüntüyle yeryüzünü terk ederek gökyüzüne yükseldi. Astraea'nın gökyüzüne çekilmesiyle birlikte, insanlığa adaleti ve dengeyi hatırlatması için elinde tuttuğu adalet terazisi, hemen yanındaki Başak takım yıldızının bir parçası olarak gökyüzünde terazi takım yıldızına dönüştü. Bu nedenle terazi burcu, adaletin, dengenin, uyumun ve hakkaniyetin evrensel bir sembolü olarak kabul edilir. Efsane, bir gün insanlık yeniden erdemli ve adil olduğunda, Astraea'nın yeryüzüne geri döneceği umudunu da içinde barındırır. Terazi burcunun mitolojik öyküsü, bu burcun temel karakteristik özelliklerini derinden etkilemiş ve sembolik anlamını şekillendirmiştir. İşte bu öykünün Terazi burcuna yansımaları.
1. Adalet ve denge arayışı. Hikayenin merkezindeki adalet tanrıçası Astraea ve onun terazisi, Terazi burcunun en belirgin özelliği olan adalet duygusunu ve denge arayışını simgeler. Terazi insanları doğuştan gelen bir hakkaniyet duygusuna sahiptir. Her durumda olayların iki tarafını da görmeye, artıları ve eksileri tartmaya ve en adil sonuca ulaşmaya çalışırlar. Bu, onların hayatlarının her alanında denge ve eşitlik aramasına neden olur. 2. Uyum ve barış isteği. Astraea'nın, insanların yozlaşması ve çatışmaların artması üzerine yeryüzünü terk etmesi, Terazi burcunun kaostan, kavgadan ve anlaşmazlıklardan ne kadar rahatsız olduğunu gösterir. Teraziler, çevrelerinde huzur ve uyum ararlar. Çatışmalardan kaçınır ve genellikle ortamı yatıştıran, barışı sağlayan arabulucu rolünü üstlenirler. Tıpkı Astraea'nın arzuladığı altın çağ gibi, onlar da uyumlu ve estetik açıdan güzel bir ortamda yaşamayı tercih ederler. 3. Sosyal ilişkiler ve diplomasi. Mitolojide Astraea'nın başlangıçta insanlar arasında yaşaması, Terazi burcunun sosyal doğasını ve insan ilişkilerine verdiği önemi yansıtır. Teraziler yalnızlıktan hoşlanmazlar ve genellikle bir partnerle veya sosyal bir çevre içinde daha mutlu olurlar. Adalet terazisinin iki kefesi gibi, onlar da hayatı bir biz olarak görme eğilimindedir. Bu özellikleri onları doğal birer diplomat ve danışman yapar. 4. İdealizm ve hayal kırıklığı. Astraea'nın insanlığın yozlaşması karşısında duyduğu hayal kırıklığı, Terazi burcunun idealist doğasını ve bu idealizmin getirebileceği hassasiyeti simgeler. Teraziler, insanların ve dünyanın daha iyi, daha adil bir yer olabileceğine inanırlar. Ancak gerçeklik bu ideallerle örtüşmediğinde derin bir hayal kırıklığı ve üzüntü yaşayabilirler. Kararı adalet terazisinde titizlikle tartma ihtiyacı, Terazi burcunun en bilinen özelliklerinden biri olan kararsızlığa yol açabilir. Her seçeneğin olumlu ve olumsuz yönlerini o kadar dikkatli bir şekilde değerlendirirler ki, bu durum bazen en doğru kararı vermek adına süreci uzatmalarına ve kararsız kalmalarına neden olabilir. Kısacası, Terazi burcu sadece bir sembol değil, aynı zamanda adalet, uyum ve denge arayışının gökyüzüne yansımış mitolojik bir öyküsüdür. Bu öykü, terazi insanlarının karakter derinliğini ve hayata bakış açılarını anlamak için güçlü bir temel oluşturur.
Bu mitolojik yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda hangi takım yıldızının efsanesini duymak istediğinizi benimle paylaşın. Bir sonraki hikaye, yay mı, ikizler mi? Yorumlarda belirtin ve abone olmayı unutmayın. Işığınız bol olsun.